Limon! Çok harikayım, çok!
Zeytin dikkat! Dikkat et diyecektim. Ama ne oluyor?
Ha?
Ha?
Hı? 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 Hı?
Dur lütfen.
Duramıyorum, duramıyorum.
Sana demedim Zeytin. Ay. Of.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız bakalım?
Merhaba.
Merhaba.
Sizin köpeğiniz mi bu yakışıklı?
Bizim köpeğimiz.
Bizim köpeğimiz değil. Parkta bulduk, kaybolmuş.
Demek parkta buldunuz. Sahibi yok ha?
Ama sahibini bulacağız.
Demek sahibi yok.
Pogo! Pogo! <laughs> Geldi. <laughs> Ay canım oğlum.
Hı? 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 Hı?
Pogo ne demek? Hokus pokus gibi bir şey mi? Sihir mi?
Pogo onun adı, akıllım. İnternette kayıp ilanında gördüm. Bravo! Bravo! Bravo Zeytin! <laughs> Bravo!
Harika gösterisi için Zeytin'e teşekkür ediyoruz. Bu eğlenceler bütün gün devam ediyor. Bugün sizin gününüz. Hepinizi bekliyoruz. Sırada basket oyunumuz var.
Hı?
Harikaydı. Hiç korkmadın mı?
Korkmak mı? Ha, ben hiçbir şeyden korkmam.
Keşke ben de senin kadar cesur olsaydım.
Bak ufaklık.
Ha?
Zeytin ne oldu?
Çabuk saklanmamız lazım.
Zeytin!
Koş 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 koş.
Ne oluyor?
Hadi.
<laughs> Bravo.
Sağ olun. Sağ ol.
Bravo, bravo. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi, bin sekiz,
Ne haber limon?
bin on bir, bin on iki, bin on dört, bin on beş, bin on altı, bin on yedi, bin on sekiz, bin on dokuz.
Hmm. Hı? Ha?
Ya
Keşke herkes benim gibi olsa. Süper hızlı bulacağım bütün ipuçlarını. İpucu. Hı? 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 Aa, bu ne be?
Ne haber Zeytin?
Huhu, süper süper. Ders zili çaldı. Oo, zeytin ilgisi çok güzel bir yermiş. Ders yok, eğlence çok. Hey, zeytinler. Hadi biraz da başka şeyler oynayalım.
Başka şeyler mi? Niye ki? Ne gibi mesela?
Mesela defineyi bulalım. Bu bahçede bir define olduğuna eminim. Hatta biliyorum olduğunu. Ne dersiniz?
E çok saçma. Neden süper hızlı kaymak varken aptal bir definenin peşinden gidelim ki?
Hey! Zeytinler! Yardım edin de şu kayayı kenara çekelim.
Oo, çok ağır.
Oo!
Biz kaldıramayız.
Ama zeka yetmez ki.
Zeka her şeye yeter.
<laughs> Var mısın bir zeka oyunu oynamaya? Mesela satranç. Ben çalışıp hazırlanacağım. Sen de o muhteşem zekanı kullan. Görelim sırf zeka yetiyor muymuş?
Haftaya salı sizde.
Bu alıştırma dengeyi öğrenmen için. Satrançta her hareketini dengeli yapman çok önemli. Olsun. Çok dengeli bir düşüş oldu.
Çok zekiyim, çok.
Bu alıştırmada dikkatli olman için satrançta her hamle karşısında hazırlıklı olman gerekir.
Çok zekiyim, çok.
Bu da sınırlarını zorlaman için. Satrançta beyninin sınırlarını zorlamalısın.
<laughs> Çok zekiyim, çok.
İyice abarttınız ama.
Hmm. Denge, farklı açıdan bakmak, sınırları zorlamak. Hmm. Hmm. Şahmat.
Ya, yenildim mi? Olamaz. Hayır.
Anlaşılan limon kazandı.
Şehrimizin yeni eğlence parkı bugün açılıyor. Dönme dolap, atlı karınca ve eğlence parkımızın yıldızı.
Ne? Atlı karınca mı?
Dünyanın en yüksek, en hızlı ve en heyecanlı hız treni Kuyruklu Yıldız.
Hı? Hadi bakalım. Nasıl ama limon? Harika değil mi?
İnanılmaz. Uçur bizi kuyruklu yıldız. Ya! Al bakalım. Piu.
Bu bilgisayara istediğimi yaptırabilirim ben.
Ay.
İstersem trafik akışını değiştirebilirim.
Hı hı.
Elektrikleri kapatıp açabilirim.
Hı hı.
Çok zekiyim, çok.
Hı hı.
Hı?
Zeytin ne yaptın?
E, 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 demiştim sana.
Ha? Ha?
Hı? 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 <laughs> Beni bu halde annem görse tanımaz. Hı? Hı?
Ne haber Zeytin? Ha?
Bir bilgisayar virüsü dün gece bütün şehrin elektriklerini kesti. Polis her yerde şüphelileri arıyormuş.
Anladım merkez, tamam. Şüpheli son olarak burada görülmüş. Ufak tefek bir şey. İşte orada.
Ha? Buldular seni. Ay Zeytin koş. Ay.
Sonunda seni yakaladık.
Ha? Hmm.
Hayır, ne olur. Yanlışlıkla oldu. Söz bir daha yapmayacağım, söz.
Biri bize neler olduğunu anlatabilir mi?
Şehrin en önemli elektrik kablolarını kemirmiş. Bu kaçıncı? Bizi çok uğraştırdı ama yakaladık sonunda.